Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ısırganla güzel bir tarif hazırladım. 2 demet ısırgan kullandım tarif için. Bol suyla yıkamış olduğum ısırganın tozu toprağı iyice gidene dek temizledim. Önce bol suya bastırdım, sonra birkaç defa bol suyla yıkadım. Süzgeç içerisine aldım. Daha önce ısırganı hiç görmeyenler için yakın olarak göstermek istiyorum. Isırgan biraz dikenli, elinize aldığınızda kaşıntı yapan değişik bir bitki ama çok da faydalı bir bitki. Yemeği de çok güzel oluyor. Daha önce deneyenler bilir, denemeyenlere de bir fikir olsun diye sunmak istedim. 2 demet ısırgan kullandım. Hem dalını hem de kök kısmını kullandım. Şu an çok narin olur. Daha yeni yeni çıktığı için normalde kök kısmı kullanılmaz, sert olur, pişmez. Tüm ısırganı doğradım, hazırladım. Büyük boy bir tane kuru soğan doğrayacağım. Çok pratik, çok lezzetli, çok da faydalı bir yemek. 2 tane küçük boy kapya biber kullandım. Biberleri de doğruyorum. Yemek içerisine hem renk hem de lezzet verecek. Bir tane havuç doğradım. Yine havuç da yemek içerisine hem renk hem de lezzet verecek. Havucu doğradıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağını tavaya aldım. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Doğramış olduğum soğanı ekledim. Üzerine havuç ekliyorum. Havuç ve soğanı soteliyorum. Havuç ve soğan biraz piştikten sonra içine doğradığım kapya biberi ekledim. Biraz da biberle soteliyorum malzemeleri. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı malzemelere iyice karıştırıyorum ve içerisine doğradığım ısırgan otunu ekliyorum.
Isırgan otunun lezzetini daha önce yiyenler bilir, yemeyenler de bir defada olsa denemelerini sizlere öneririm. 2 yemek kaşığı pilavlık bulgur ekledim ve tavanın ağzını kapatmıştım. İçerisindeki malzemeler biraz soldu. İyice daha kolay oldu bu şekilde karıştırmak. İlk tavaya eklediğimde karıştırmak biraz zordu. Kısık ateşte buharda yumuşayıncaya dek pişirdim. Sonra karıştırdım. İçerisine yarım yemek kaşığı tuz ilave ettim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız tuzsuz yiyenler için. Yarım yemek kaşığı pul biber ekledim. Ben çok acı seven biriyim. Bol miktarda yemek içerisine biber ekliyorum. Çocuklar da alıştı artık, onlar da acılı yiyorlar yemekleri. Karıştırıyorum. Ağzını kapatacağım. İçerisine bir su bardağı su ekledikten sonra altını kısıp altını kıstıktan sonra ağzını kapatacağım. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Şu an ısırgan otu çok yumuşak ve çok nazik olduğu için, yeni yeni çıktığı için çabuk pişti. Gayet kolay, güzelce pişti. Altını kapatıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra, biraz soğuduktan sonra servise alıyorum. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir yemek tarifi. Daha önce deneyenler zaten lezzetini bilir. Denemeyenler de belki bu videoyla denemek ister ve yapar. Sizlere de bir alternatif olur diye düşünüyorum. Gerçekten gönül rahatlığıyla yapıp yiyebileceğiniz bir lezzet. Biraz dikenli bir bitki ama yediğinizde göreceksiniz lezzeti çok güzel. Üzerine bol sarımsaklı yoğurt ekliyorum ve servise alıyorum. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hafif, lezzetli, çok da faydalı bir yemek tarifini bugün sizlere sundum. Başka bir lezzette, başka bir pratik tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.